Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Destur Allah, eyvallah, hu dost. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz daha önce Kırklar Teşkilatı'nı anlatmıştım. Mustafa Kemal Atatürk emriyle bin dokuz yüz on dokuzda kurulmuştu. Ahmet Esat Tomruk tarafından kuruluyor teşkilat. Teşkilatın bir ismi yoktu. İşaretler, izler, sırlar belli olmasın diye bu yol tutulmuş oldu. Zaman zaman teşkilat dendi, öyle kaldı. Zaman zaman başka dendi. Zaman zaman heyet dendi. Biliyorsunuz heyet adı altında kitap yazanlar da var. Okuyabilirler. Mustafa Kemal Atatürk yanındaki askere sorar. Dünyadaki ülkeleri kim yönetiyor? O da söylüyor, cevaplıyor. Başbakan yönetir, Cumhurbaşkanı yönetir. Mustafa Kemal Atatürk bakıyor, ülkeleri diyor, heyet yönetir diyor. Heyetler yönetir diyor. Orada söylüyor. Kendisi de zaten seçilmiştir. bin dokuz yüz beşte akletmeyince, düşünmeyince bazı sırları anlamazsın. Burada ipucu veriyorum. Heyetin başı yoktu. Mustafa Kemal Atatürk bilerek bunu yaptı. Neden? Bir düşün, aklet. Teşkilat var ama başı yok. Bir kontenjan, başta bir kontenjan duruyor. O koltuk duruyor. Orada birisi durmuyor. Görev yapmıyor.
Boş duruyor kontenjan. Öyle ayarlandı. Çünkü gün geldiğinde İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam o yeşil gözlü geldiğinde başkan o olacaktır. Heyetin başı, açıklıyorum sana, İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dır. on ikinci imamdır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Heyetin başı odur. Bunu da Türkiye'de açıkça kimse söyleyemez. İlk defa söylüyorum sana. Sizlere söylüyorum. Bugünlerde medyada duyuyorsunuz. Neden gündeme geldi Aksaçlı diye. Birçok insan Aksaçlı'yı açıklıyor. Aksaçlı seçiliyor. Televizyonlarda, değil mi? Ne işaret veriliyor öyle yapılırken? Kim ne işaret veriyor? Aksaçlı kim? İki yıl önce videoda yazmıştım. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam Aksaçlı olacaktır. Kontenjan onun için bırakılmıştır. Yüz yıl önceden bırakılmıştır. Heyet vardır. İçlerinde kırklar vardır. İçlerinde kırklar olduğunu bir hafta önce, iki hafta önce videoda Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci açıklamıştır. Kırklar var demiştir. Daha farklı sırları açıklamamıştır. Oralar açıklanmaz. İki yıl önceden ipucu verdiğim için şimdi tam açıklamış olayım. Aksaçlı heyetin başı, başkanı, zaten onun için teşkilat kurulmuştu. Zaten bir kişilik kontenjan baş olarak duruyordu. Orada kimse görev yapmıyordu. Bir müddet heyetin başı olmasın denilmişti Mustafa Kemal Atatürk tarafından. O genç gelince, yeşil gözlü gelince, Hazreti Mehdi Aleyhisselam gelince O Türk gelince, o Türk geldiğinde de bu zamanın kurtarıcısı geldiğinde Aksaçlı olacaktır. Başkan olacaktır. Daha önce de demiştim. Kırkların başı diye. Kırklar o yüzden dinlerler. Aksaçlı olduğunu bilirler. Daha o otuz beş yaşındayken o zaman bile Aksaçlı olacağını günün birinde o Kırklar Teşkilatı anlar, bilir. Çünkü arayıp bulmak, onu korumakla sorumluydular. Kırklar Teşkilatı. Onlar biliyorlar. Aksaçlı da İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dır. Heyetin başıdır. Evden emir verdiği zaman kırklar sorumludur, yapacaklardır. Saygılar kardeşlerim.